Normalde de böyle mi gezersin hep? Bu ne mesela?
Abi Ferrari'n var, neden üstünü kapatıyorsun yani, değil mi?
Bu ne mesela? Ferrari mi?
İdare eder işte. <laughs> Volkswagen olmaz.
Tofaş ne yapsın Tofaş? <laughs> Tofaş ne yapsın?
Hani ben çok beğeniyorum abi.
Beğeniyor musun vücudunu çok?
Ben aynada kendime bak, ben öyle çok büyük kaslı olmayı sevmiyorum.
Nasıl beğeniyorsun?
Çünkü ben bir dönem öyle oldum. Yani gerçekten bu trapezlerim vesaire, kollarım ve gerçekten olmadı.
Aşırı kaslı.
Böyle şey gibi sıkıştırılmış böyle bir adam gibi oldum ve onu kendimde sevmedim. Ama hafif böyle vücut hatlarının belirgin olduğu şu işe varım yani. Buna tamamım yani. Çok böyle olmuyor yani. Bir de boyum kısa. Boyum kısa olunca daha da garip bir kafes güreşçisi gibi oluyorum abi. Onun için bu tamamdır. Bunu seviyorum yani.
Peki tamam diye Harbiye'de böyle çıplak dolaşma hakkın, yani niye çıplaksın abi yani? Yazın mı bu?
O gecenin starı benim yaz herhalde.
Ay, tam gecenin starısın, gündüz. <laughs> Sen kışın da ben seni böyle gördüm ki.
Hayır, yaz kış terlikte gezdiğim doğru.
<laughs> Üstün çıplak da geziyor.
<laughs> Hayır, çıkacak mı onun? Terlik linçi var mı?
Var tabii ki.
<laughs>
<laughs> Ne demek ya?